Merhaba arkadaşlar. Bugün Bursa'da Serkan arkadaşımızı ziyaret etmişken aracımıza birkaç tane değişiklik yapmasını istedim. İlk önce yapılan işlemlerden bir tanesi aracımızın ayakla bagaj açma işlemi. Ve iki seferde ayağımızı hareket ettirdiğimizde bagajımız otomatikman hiç elimizi sürmeden ellerimiz doluyken rahatlıkla açılabiliyor. Ve hazır gelmişken arka çakmakla arkaya çakmaklık yaptırdım. Mini bir buzdolabı kullanmak istediğim için uzun yollarda benim ihtiyacım olacağından. Bunun da montajını yaptık ve araç kompresörle denedik. Gayet muntazam ve direkt aküden elektrik alarak sigortaların oradan güzel bir şekilde çalışmaktadır. Ayrıca gelmişken hazır Serkan Bey'i de yakalamışken e, almış olduğum Xiaomi'nin yetmiş A sekiz on kamera sistemini arka kamerasını taktırdım ve ön kamerayı da birazdan göstereceğiz. Ön kamera kurulumu, program kurulumunu gayet güzel ve başarılı, temiz bir işçilikte yaptı. Herkese tavsiye edebileceğim bir şey. Bagajımızda yine iki ayak hareketimizle rahatlıkla kapatıyoruz. Ön tarafa geçersek kamera. Kablolarımız kesinlikle sağ soldan kablo geçmeyecek, akmayacak, dökülmeyecek şekilde gizli.
Herhangi bir kesme, biçme hiçbir şey olmadan.
Hiçbir şey olmadan gayet muntazam ve güzel bir şekilde yaptı. Ellerine kollarına sağlık, emeklerine sağlık. Kameramızı denedik. Çok güzel bir kamera. Bu kamerayı da tavsiye ederim.
Hareket halindeyken de
Hareket halindeyken kayıt yapıyor. Park halindeyken aldığım o O D M kabloyla beraber park halindeyken herhangi bir darbeye karşı hemen kayıda başlıyor.
evet.
Kamerayı da tavsiye ederim ama Serkan Bey'in işçiliği gerçekten on numara beş yıldız tertemiz bir işçilik.
Teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim. Aynı zaman aynı zamanda bu kameramız park halindeyken hareket sensörü algıladığında da kayıt yapmaya başlıyor.
Herkese tavsiye ederim. Kayıt ediyor. Doğrudur.
Evet.
Bir araba geçerken hemen uyarı verdi kendi kendine. Kamera bir aktif hale geldi.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Elinize kolunuza sağlık. Gerçekten çok güzel.
Rica ederim.
Ben bu kadar beklemiyordum. Dışarıda bir yere gitmiş olsam bu kadar temiz bir işçilik ben zannetmiyorum ki göreyim.
Çok teşekkürler abi. Sağ olasın. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Emeğini, emeğini, kollarını, ellerine sağlık.
Sağ ol abi.